Sosyal medyada tepki toplayınca sildi. Tam 14 yıl sonra meclise başörtülü vekil girecek. MHP ile BDP'nin bu konudaki tavrı belli. Her iki parti de itiraz etmiyor. Ancak CHP meclise başörtülü girilmesine karşı iç tüzük üzerinden de itiraz etmesi bekleniyor. Konuyu AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la konuşacağız öncelikle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Başbakan Erdoğan geçtiğimiz günlerde iç tüzük değişikliğine gerek yok, şartlar uygun dedi. Ama CHP iç tüzük üzerinden itiraz etmeye hazırlanıyor. Çünkü meclise başörtüyle girilmesinin iç tüzük ihlali olacağı görüşü var CHP'de. Ne dersiniz? Sorunun kaynağı iç tüzük mü yoksa CHP meseleyi hukuken değil de siyasi olarak mı değerlendiriyor itiraz ederken?
Öncelikle Meclis Başkanımız da bu konuda açıklama yaptı. İç tüzük açısından herhangi bir kısıtlayıcı durum söz konusu değil. Kaldı ki çağdaş hukuk açısından da esas olan hürriyettir ve istisnai olan kısıtlamadır. Tereddüt durumunda da yorum hürriyetten yana, özgürlükten yana yapılır. Burada bir tereddüt de söz konusu değil. Yani meclis iç tüzüğünde bir milletvekilinin başını örtmesine engel herhangi bir durum söz konusu yok. Söz konusu değil. Demokratik temsil açısından da bu ülkede kadınlarımızın yaklaşık %50'sinin başının kapalı olduğunu düşünürsek, demokratik temsil açısından da burada bir durum söz konusu değil. Çünkü nihayetinde bu insanların inançlarından dolayı başlarını kapatmaları istisnai bir durum değil. Ve demokratik temsil açısından da burada bir sorun söz konusu değil. Diğer taraftan da başka bir husus daha var. Burada bir memuriyet söz konusu değil. Yani hizmet alan, hizmet veren durumu söz konusu değil. Çünkü vekil dediğimiz, milletvekili dediğimiz kimse daha çok demokratik temsille sorumlu olan bir memur gibi düşünemeyeceğimiz, dolayısıyla memurları bağlayan kurallarla çerçevelenmiş bir kişi de değil. Ama Cumhuriyet Halk Partisi de
O zaman hemen burada şunu sorayım Sayın Ünal. O zaman şu soruma da açıklık getirmiş oluyorsunuz. Anayasanın ikinci maddesine daha evvel atıfta bulunulmuştu. İtiraz eden CHP'liler atıfta bulunmuştu. Kadın memurlara iş yerinde başörtüsü takabilme imkanı getiren yeni uygulamanın iptali için Danıştay'a başvurulmuştu, hatırlayacaksınız. Gerekçe olarak da devletin temsilcisi olan devlet memurlarının her yönüyle devletin inançları karşısında tarafsızlığını yansıtması gerektiğini iddia edip laik devlette hiçbir dini inancın simgesi kamusal alanda kullanılmamalıdır demişlerdi.
evet,
Bu bir memuriyet değildir. Dolayısıyla anayasanın ikinci maddesinin ihlali iptal.
bu bir memuriyet değil. Burada bir hizmet alımı ya da hizmet verimi söz konusu değil.
Evet.
Burada Demokratik temsil ve milletin vekaleti söz konusu. Dolayısıyla milletvekili devlet adına denetim yetkisine sahip ve belli bir süre için seçilmiş. Bu süre içerisinde de kendini seçen seçmeni en iyi şekilde temsil etmesi gereken kişi. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde de bir tutarlılığı söz konusu değil. Ben bugün gün boyu Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen açıklamaları dinlediğimde Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok farklı açıklamalar geliyor. Cumhuriyet'in değerlerine, Cumhuriyet'in kazanımlarına karşı görmek başörtüsünü her şeyden önce Cumhuriyete ve bu cumhuriyeti kuran millete ve bu cumhuriyeti kurmak için bir kurtuluş savaşı vermiş, kendi geleneğini, kendi değerini, kendi inancını kurtarmak için kanını dökmüş bu millete öncelikle cumhuriyet üzerinden, cumhuriyetin değerleri üzerinden başörtüsüne bir sınırlama getirmek öncelikle doğru değil. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Sayın Sevde Beyazıt Kaçar Kahramanmaraş Milletvekili ve Kahramanmaraş 12 Şubat'ta daha Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmadan kendi bağımsızlığını kazanmış, kendi Kurtuluş Savaşı'nı vermiş ve düşmanı kendi şehrinden atmış ve Sütçü İmam'la adeta bir simge, sembol haline gelmiş bir şehir. Bu şehirde ne olduğunu tekrardan bir hatırlayalım. Fransızlar Kahramanmaraş'ta Müslüman kadının başörtüsüne el uzattığında Sütçü İmam'ın tepkisi ve bizim verdiğimiz bu Kurtuluş Savaşı daha tarihimizde, hafızalarımızda yeniyken biz şimdi Müslüman bir kadının inançlarından dolayı başını örtmesini hangi gerekçeyle sınırlandıracağız? Bu hukuk açısından doğru değil, siyasi açıdan doğru değil, ahlaki açıdan doğru değil, dini açıdan doğru değil. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddia ettiği gibi Cumhuriyet'in temel değerleri, referansları açısından doğru değil. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını öne sürüyor Cumhuriyet Halk Partisi. Anayasa Mahkemesi'nin 1989 ve 1991'de verdiği kararlarla 2008'de verdiği kararlar çok farklı. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin 1990'lı yıllardaki laiklik algısıyla 2008'deki laiklik algısı değişen, gelişen, çağdaşlaşan dünyada doğal olarak değişmiştir. Ve özellikle 2008'de verdiği gerekçeli kararında Anayasa Mahkemesi başörtüsü kullanımı bir özgürlük kullanımıdır ifadesini kullanmıştır. Dolayısıyla ne Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararların arkasına saklanarak, ne iç tüzüğün arkasına saklanarak, ne anayasanın arkasına saklanarak Bir temel özgürlüğü, bir temel insan hakkını, kişinin inançlarından kaynaklanan hakkını kısıtlayamayız, sınırlayamayız. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi bu toplumda yaşayan her bir bireyin, her bir vatandaşın temel hak ve özgürlüklerini güvence altına almak için vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ülkede yaşayan insanların özgürlüklerini sınırlamak için değil, sorunlarını çözmek ve onların özgürlüklerini güvence altına almak için vardır.
Peki,
Dolayısıyla inançlarından dolayı başını örten milletvekillerimiz meclise geldiğinde bize düşen, bize yakışan onların bu özgürlüklerini kullanım hakkını güvence altına almaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin özellikle bu yönde yaptığı açıklamalarından dolayı onları kutluyorum. AK Parti'nin aynı şekilde bu konudaki tavrı son derece açık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de birçok milletvekili bu özgürlüğün kısıtlanmasının, sınırlanmasının son derece yanlış olduğunun altını çiziyor. Barış ve Demokrasi Partisi'nden keza aynı şekilde. Şu anda bu özgürlükle ilgili, bu özgürlüğün kısıtlanmamasıyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bir konsensüs oluştuğu görülüyor.
dolayısıyla bir yasal düzenleme düşünmüyor AK Parti. Yani bir B planı yok çünkü iç tüzük buna izin veriyor.
Hayır, bunun için bir yasal düzenleme gerekmiyor. Çünkü bunu kısıtlayan, bunu engelleyen herhangi bir durum söz konusu değil. Bir tereddüt söz konusu değil. Böyle bir tereddüt olduğunda da dediğim gibi çağdaş hukukta artık bugün tereddüt söz konusu olduğunda yorum özgürlükten yana kullanılmaktadır. Dolayısıyla burada asıl olan inançlarından dolayı başını örten kişinin bu özgürlüğünü kullanmasına zemin hazırlamaktır asıl olan.
Peki Sayın Ünal, geçtiğimiz hafta CHP Uşak Milletvekili Dilek Akagün Yılmaz'ı konuk etmiştik. Gereken tepkiyi en net şekilde vereceğiz mecliste böyle bir manzarayla karşılaşır karşılaşmaz demişti. Merve Kavakçı olayında sıraların kapaklarına vurulmuştu, hatırlayacaksınız. Bugün olsa böyle bir tepki bekliyor musunuz CHP'nin bazı milletvekillerinden mecliste sizce?
Yani sonuçta orada Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin ya da bazı milletvekillerinin nasıl tepki verebileceklerine dair bir öngörüm yok. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi demin ifade ettiğim gibi artık Türkiye'nin bütün sorunlarının çözüm merciidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ülkedeki sorunların, sıkıntıların, toplumsal ve bireysel sorunların çözüm merciidir. Nihayetinde yıllardan beri kanayan temel bir özgürlük sorunu olan başörtü sorunu Diğer alanlarda olduğu gibi Türkiye'nin demokratikleşmesi, temel insan hak ve özgürlüklerindeki genişlemeler, hakların kullanımındaki zenginlikte olduğu gibi bu da diğer sorunlardan bir sorun olarak çözüm sürecine girmiştir. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tepkiler olsa da olmasa da nihayetinde orada bir konsensüs oluştuğu gözüküyor. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi içerisinde çözebileceği ve bir sonuca bağlayabileceği bir konu olarak görüyorum.
Sayın Mahir Ünal, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ve şimdi telefon hattımızda